Aa, Mine? Ne oldu, beni gördün hemen kaçıp gittin?
Yo, acelem vardı, kızlar bekliyor.
Selam veremeyecek kadar mı geç kaldın?
Rahatsız etmeyeyim dedim.
Etmezsin, merak etme. Bir sorun mu var?
Yo, ne sorun olsun?
Yanlış yaptım değil mi? Sana açılmakla yanlış yaptım. Şimdi bana soğuk davranıyorsun.
Yok canım, ne alakası var?
İyi, o zaman <clears throat> beni kıskandın.
Ne münasebet canım? Niye kıskanacakmışım ben seni? Kimle istersen onunla görüş, bana ne?
Tamam tamam, kızma, şaka yaptım. Kimseyle görüşmüyorum, merak etme. Ben kalbimi çoktan birisine kaptırdım.
Tamam, kapatabilir miyiz bu konuyu lütfen?
Tamam, kapandı.
Ya, kusura bakma, ben bugün iyi günümde değilim. Yani Esra'nın olayları falan, gerginim biraz.
Anladım. Ee, arabaya kadar yardım edeyim ben. Bu güzelliği ben taşıyayım.
Hadi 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 aşkım hadi. Bak en sevdiğin yemekleri yaptım sana.
Sağ ol bir tane. Canımın içisin sen benim kız. Şuraya bak ya, deli içli köfte bile yapmış. Uf, vallahi hepiniz işinizden gücünüzden oldunuz benim yüzümden. Teşekkür ederim.
Olur mu hiç öyle şey? Ne biçim laf o?
Ya şu an çok saçmalıyorsun gerçekten de ya. Ayrıca böyle bir günde toplanmayacağız da ne zaman toplanacağız? Sen de bir şey söylesene Seray.
O Macit var ya o Macit. Evi o şekilde terk etti ya. Yarına tıpış tıpış dönecek.
Ben de diyorum ki niye suratı böyle? Bana üzülmüyor tabii ki. Başka dertleri de var. Söyle.
Ama Macit bunu terk etmiş mi ne? Ama nedeni belli değilmiş.
Nedeni belli değil mi? Erkek milleti işte. Cinsleri bozuk.
Bence her erkek aynı değil ki.
Niye Tarık mı söylüyorsun?
Ya evet. Mesela Tarık iyi biri bence.
Hayır hayır değil. Ben sana söyleyeyim. O Tarık'ın sende gözü var. O yüzden öyle önünde arkanda falan dolanıp duruyor.
Dilek, ne duyuyorum öyle?
Şaka yapıyorsun herhalde şu an değil mi? Yine şaka yapıyorsun yani.
Şaka yapıyor tabii. Saçmalıyor, sallıyor.
Ben anlarım.
Vallahi büyük salladım bu sefer Seray. Hakikaten büyük salladım.
Ay Seray, o aklında var ya kırk tane tilki dolanıyor.
Hem ayrıca Tarık Sönmez bana bakmaz ki.
O ne biçim laf ya? Ne münasebet? Senin neyin eksik kızım? Hayret bir şey. Ayrıca konumuz o değil şu anda. Konumuz Seray'ın çöpçüdanlığı. Ezelden beri böyle değil miydi bu zaten? Onu ona yapsın, onu ona yapsın. Havalarda bir heyecan silsilesi dolaşsın. Pek sever.
Her zaman da haklı çıktım. Şimdi de haklı çıkacağım. Taktı buna kafayı.
Ya saçmalama be. Üf.
Bak bak, bizimkinin de hoşuna gidiyor galiba.
Ay abla nereden çıkarıyorsun ya? Hem ayrıca Tarık Sönmez'in kız arkadaşı var. Hatta ben ayarladım ona.
Bu Tarık Sönmez gibilerin mutlaka hayatında birileri olur ve her zaman olmasını isterler. Sakın kanma. En tehlikeli adam tipi. Ha. Böyle kullanır, atar, bırakır, hiçbir şeyin ne olduğunu anlamazsın.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Allah Allah. Bak senin yüzünden yemeğim yandı. İftiracı.
Bahane. Kaçtı kız kaçtı senin yüzünden.
Bu da boş değil. Söyleyeyim. İnşallah üzülmesin de.
Ay aman lütfen üzülmesin. Allah korusun. Bırak geri gönder. O mesajları evrene geri gönder. Geldiği gibi.
Oo Çiko. Afiyet olsun. Yeni mi Tarık Sönmez'i bekliyorsun?
Defolun gidin be manyaklar.
Akıllanamayacak mısın kızım sen?
Bu sefer gelecek tamam mı? Seray söyledi. Tarık Sönmez bana aşıkmış.
<laughs> Hala mı Sera'ya inanıyorsun?
İnanıyorum tabii. Seray artık çok iyi bir insan tamam mı? Biz çok iyi arkadaş olduk.
Büyük safsın be Dilek. Sen bu kafayla bu kişi de daha çok çikolata yersin.
Ne gülüyorsunuz lan?
Kaç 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 kaç.
Uzayın! Uzayın!
Tarık Sönmez. Geldin işte.
Geç bile kaldım. Bundan yirmi sene önce gelmeliydim.
Olsun geç olsun da güç olmasın. Ben bir yere gitmem ki. Gurbet yolu bekler gibi beklerim seni.
Artık beklemeyeceksin. Çünkü seni hiç bırakmayacağım.
Kurban olduğum Allah'ım ne de güzel yaratmış seni. Şu gözlere bak maviş maviş. Allah'ım seni nazarlardan saklasın Tarık'ım.
Amin Dileğim. Dilek, tanıdığım bütün kadınlardan farklısın.
Sen çok özgün bir parçasın.
Bu gidişat yaman bir gidişat. Ay sen beni öpeceksin galiba Tarık Sönmez. Şimdi heyecandan bayılırım ben. Şu belimden tut da yere lök diye düşmeyeyim.
Ben seni tutarım Dileğim. Dilek, sana bir şey itiraf etmem lazım. Ben, ben sana aşık oldum. Bundan sonra seni asla bırakmayacağım. Asla. Nasıl rüya be? Of, rüya işte.
Bir taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı kızım evde yok dedi, vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi, vay vay. İnanmazsan çık yukarı bak dedi, armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanı ba, valla vallana. Ulan. Aa. Aa. Ay akmıyor vallahi. Allah kaldım böyle. Anam. Ay gözüm yanıyor. Allah.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.